Türkiye tarafında e-sporda biraz geride kaldığımızı üzülerek söylemek istiyorum. Yeni yeni gelişiyor ve e, önü çok açık bir sektör olduğu için de izleyici kitlesi ve oynayıcı kitlesi gerçekten çok. Valorant, FIFA, League of Legends, N B A, F bir gibi oyunlarda e, gerçekten genç neslimiz çok seviyor. Oyun oynamaktan çok keyif aldığı için de watch partilerde veya bootcamp alanlarını ziyaret edip görmek istiyor. E, E-spor Türkiye'de gelişime açık ama çoğu oyunun Türkiye'de server olmadığı için bu kısımda çok zorluk çekiyoruz. Ama e, İngiltere'den de çok büyük aramızda bir fark olduğunu düşünmüyorum. Sadece oyunlarda server farkı olduğunu varsayıyorum. Bu sektörün daha çok gelişeceğine ve yatırımsal açıdan yatırımcı firmaların e-spora yatırım yapacağına inanıyorum. Ve bu sektörde birçok insan, Türk insanı yurt dışında Avrupa pazarına gireceğini düşünüyorum. En çok kullanılan platform bilgisayar platformu tabii ki. Ama e, geçmiş yıllarda Xbox da çok kullanıldı. O yüzden Xbox ve bilgisayar diyebilirim. Aslında PlayStation da çok yaygın ama e, Xbox daha çok. Hem bütçesel açıdan da insanlar daha çok Xbox'a kaydı.